Herkese merhaba. Bugün yatırımcının zihnine, yani aslında borsadaki en önemli savaş alanına derin bir dalış yapıyoruz. Konumuz YatırımcıPsikolojisi. Biliyorsunuz borsada kazanmanın ya da kaybetmenin ardındaki asıl sırlar genelde grafiklerde değil, kendi kafamızın içinde gizli. İşte biz de bugün bu sırları adım adım deşifre edeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Ah, bu cümle ne kadar da tanıdık geliyor, değil mi? Borsa kelimesini duyunca bile birçoğumuzun içi cız ediyor. Kaybedilen paralar, o bitmek bilmeyen stres, uykusuz geçen geceler. Sanki hepsi dün gibi. İşte bugünkü analizimizin amacı tam da bu. Bu acıyı, bu hüsranı yaşamış olanlara yepyeni bir pencere açmak. Eğer siz de yeter artık, bu savaşta ben galip gelmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Gelin bakalım bu işin sırrı neymiş? Genelde yaptığımız en büyük hata ne biliyor musunuz? Piyasayı sadece rakamlardan, yeşille kırmızı grafiklerden ibaret görmek. Oysa kaynağımız ona çok daha farklı yaklaşıyor. Borsa, yenilmesi gereken tehlikeli bir canavar gibidir diyor. Bir canavarı alt etmek için de önce onu tanımak, onun doğasını anlamak şart. Peki bu canavarın özellikleri ne? Zayıf noktaları nerede? Ne zaman saldırıyor, ne zaman geri çekiliyor? Tıpkı bir strateji oyununda olduğu gibi düşmanı analiz etmeden, onun bir sonraki hamlesini anlamaya çalışmadan zafere ulaşmak pek mümkün değil. Bizim görevimiz de tam olarak bu. Bu canavarın zihnini okuyup onu alt edecek doğru stratejiyi bulmak. Evet, hedefimiz tam olarak bu. Bu analizin sonunda varmak istediğimiz yer burası. Artık piyasanın her hareketinde strese giren, panikleyen, kendini kurban gibi hisseden biri olmak yerine durumu kontrol eden, soğukkanlı kararlar alan bir komutana dönüşmenin yollarını arayacağız. Ve emin olun, bu dönüşümün anahtarı piyasayı değil, önce kendimizi anlamaktan geçiyor. Gelelim o meşhur konuya. Her yatırımcının peşinde koştuğu o kutsal kase, borsada sürekli kazandıran o sihirli, o mucizevi formül. Acaba gerçekten var mı böyle bir şey? Kaynağımız bu soruya çok ilginç bir cevap veriyor. Hem evet hem de hayır. Şimdi bu ne demek diye düşünebilirsiniz. Kulağa biraz çelişkili geliyor farkındayım ama altında çok derin bir mantık yatıyor. Gelin bu çelişkinin ardındaki o basit ama bir o kadar da zor formülü birlikte bir inceleyelim. İşte o mucizevi formül karşınızda. Baktığınız zaman bu mu yani diyebilirsiniz. İnanılmaz basit değil mi? Hani nerede o karmaşık algoritmalar, o kimsenin bilmediği gizli indikatörler? Yok, sadece iki tane. Topu topu iki tane basit adım. Peki, o zaman akla şu soru geliyor. Madem bu kadar basit, neden herkes zengin olmuyor? İşte bütün mesele de tam olarak burada başlıyor.
İşte işin en ilginç kısmı burası. Bu formülü uygulamak psikolojik olarak her gün yarım saat aynanın karşısına geçip ben kimim diye sormak kadar zormuş. Neden mi? Çünkü her şey tepetaklak giderken, herkes panik içinde satarken, dur bakalım ben alıyorum demek ve sonra hiçbir şey yapmadan sabırla beklemek bizim insan doğamıza tamamen aykırı. Anlayacağınız asıl savaş piyasayla değil, kendi içimizde.
Ve bu da bizi asıl konumuza getiriyor. Borsadaki en büyük düşmanımız ne dalgalanan fiyatlar ne de sağdan soldan gelen kötü haberler. Hayır, bizim en büyük düşmanımız tam şurada, kafamızın içindeki o ilkel, hayatta kalmaya programlanmış işletim sistemi, yani beynimiz. Şöyle düşünün, bilinçaltımız binlerce yıllık evrimin bir ürünü. Bizi vahşi doğada tehlikelerden korumak için tasarlanmış. Bir tehdit algıladığı an hemen devreye giriyor. Sorun şu ki bu sistem finansal piyasaların o soyut tehlikelerini anlamıyor. O, ekrandaki kıpkırmızı bir grafiği sanki üzerinize doğru koşan bir aslanmış gibi algılayabiliyor. Tehlike seviyesi onun için aynı.
Peki piyasada ani, beklenmedik bir düşüş yaşandığında ne oluyor? Beynimizdeki o ilkel alarm zilleri çalmaya başlıyor ve savaş ya da kaç tepkisi tetikleniyor. Vücuda bir anda adrenalin pompalanıyor ve mantıklı düşünme yetimiz adeta buharlaşıyor. Ya panikle her şeyi satıyoruz, yani kaçıyoruz, ya da daha da mantıksız riskler alıp durumu kurtarmaya çalışıyoruz, yani savaşıyoruz. Ama ne yazık ki yatırım dünyasında bu iki ilkel tepkinin de sonu genellikle hüsranla bitiyor.
Bir bakın şu belirtilere hangileri tanıdık geliyor. Belki sert bir düşüş anında avuçlarınızın terlediğini ya da göğsünüzde bir sıkışma hissettiğinizi hatırlarsınız. İşte ekran başında bu fiziksel ve psikolojik sıkıntıları yaşadıysanız bilin ki yalnız değilsiniz. Bu bilinçaltınızın kontrolü ele geçirdiğinin ve mantığınızı devre dışı bıraktığının en net kanıtı. Ve o durumdayken doğru bir yatırım kararı vermek neredeyse imkansız.
Peki, beynimizin bize kurduğu bu tuzaklara düşmeden piyasayı nasıl okuyabiliriz? Cevap, bildiğimiz her şeyi bir kenara bırakıp yepyeni bir bakış açısı geliştirmekte yatıyor.
Kaynağın kullandığı bu benzetme gerçekten çok çarpıcı. Düşünsenize, elinizde yüzlerce indikatör var. Çizgiler, formasyonlar, hepsi en son model aletler. Ama bu aletleri kullanan zihin, yani siz, eğer panik ve korku içindeyse, o zaman bu aletlerin hiçbir anlamı kalmıyor. Hatta tam tersi, en keskin bıçağı bile kendinizi kesmek için kullanıyorsunuz. Demek ki neymiş? Önce şu kafanın içini bir düzene sokmak lazım. Klasik bir soru vardır. Piyasa tamamen rastgele ve tahmin edilemez mi yoksa içinde bir düzen var mı? Geleneksel görüş der ki piyasa tamamen rastgeledir. Yani bir hissenin dünkü fiyatı yarın ne olacağını bize söylemez. Ama daha yeni bir bakış açısı var. O da diyor ki piyasa her zaman rastgele hareket etmez. Tıpkı bir insan gibi farklı ruh hallerine girer. Bazen sakin ve öngörülebilirdir, bazense fırtınalı ve kaotik.
İşte bütün kilit nokta bu. Piyasayı tek bir bütün olarak görmekten vazgeçip, onun o an hangi ruh halinde olduğunu anlamaya çalışmalıyız. Tıpkı bir golfçünün fırtınalı havada oynamaktan kaçınması ya da rüzgarın yönüne göre sopa seçmesi gibi, akıllı yatırımcı da piyasanın mevcut durumuna göre stratejisini ayarlar. Bizim amacımız da kaotik ve rastgele fırtınalardan uzak durup sakin ve düzenli yükseliş ya da düşüş trendlerini yakalamak.
Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirdiğimizde, o kurban psikolojisinden sıyrılıp gerçek bir komutan gibi hareket etmemizi sağlayacak o strateji de kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Kaynaktaki bu küçük hikaye aslında her şeyi özetliyor. Bir baba piyasalar çakıldığında endişelenen kızına durumu şöyle açıklamış. Düşünsene, bizim en sevdiğimiz çikolatanın fiyatı yarıya düşse, bu kötü bir şey mi olur? Hayır, daha çok alırız. İşte bu da aynı şey. Bu basit cümle aslında bütün bir zihniyet devrimini anlatıyor. Düşüşü bir tehdit değil, bir fırsat, bir indirim olarak görmek.
İşte komutanın stratejisi bu kadar net ve basit. Önce işini iyi yapan, geleceğine inandığınız kaliteli bir şirketi belirleyin, sonra arkanıza yaslanın ve piyasanın panik yapmasını, herkesin korkuyla satışa geçmesini bekleyin ve tam o anda, yani ortalık kan gölüne döndüğünde siz soğukkanlılıkla alımınızı yapın. Hepsi bu.
Sonuç olarak geldiğimiz nokta aslında şu. Bizim işimiz geleceği görmek, dibi ya da tepeyi tahmin etmek değil. Zaten bu imkansız. Bizim yaptığımız tek şey piyasadaki diğer insanların duygusal hatalarından faydalanmak. Onlar korktuğunda cesur olmak, onlar açgözlülük yaptığında ise temkinli olmak. Başarının asıl sırrı işte bu psikolojik disiplinde yatıyor.
Analizimizi bu çok temel ve bir o kadar da kişisel soruyla bitirelim. Sizi borsaya iten şey neydi? Kısa yoldan zengin olmak mı, yoksa gerçek bir komutan gibi değer yatırımı yapmak ve sabırla bunun meyvelerini toplamak mı? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap piyasadaki kaderinizi belirleyebilir. O yüzden üzerine biraz düşünmeye değer.